Herkese merhaba. Ben Ege Tıp'tan intern Mesut. ÖSYM'nin verdiği e, hakla Nisan iki bin on altı TUS'una kendimi denemek için girdim. E, TUS'ta yetmiş iki nokta sekiz puan alarak klinikte on yedinci, temelde on sekizinci oldum. E, TUSTime'a üçüncü sınıf biterken dördüncü sınıfa başlarken kaydoldum. E, Tustime, e, içimin rahat ettiği, kaynaklarına gü-, güvenebileceğim, hocalarına güveneceğim, fizik, fiziki şartları da beni tatmin eden bir kurumdu. TUS'a, e, INFOTUS serisini tekrar ederek, okuyarak çalıştım. E, Tustime tüm, çıkmış tüm TUS sorularını çözdüm. E, denemeleri ge-, elimden geldiğince, e, girmeye çalıştım. INFOTUS serileri tek, hızlı tekrar edebilen, e, soruların hem, hemen hemen tamamını yakalayabilen gerçekten çok güzel kaynaklar. Hocalarımız çok kaliteli, birçoğu alanında bir numara. Derslere beşinci ve altıncı sınıfta derslere girdim. Çalışmalarımı Eylül, e, Eylül iki bin on altı TUS'una göre planlamıştım. E, fakat işte kendimi denemek için, e, çalışmalarım acaba doğru yolda gidiyor mu, doğru yolda mıyım diye görmek için Nisan TUS'una girdim. E, Nisan TUS'unda elde ettiğim başarıyla da doğru yolda olduğumu, doğru kaynaklarla çalıştığımı, doğru kişilerle çalıştığımı anladım. E, umarım, e, fakültede de, ayrıca şunu belirteyim, fakültede de o kadar, e, başarılı bir öğrenci ilk on içerisinde, ilk yirmi içerisinde değilim. TUS, e, ilk, ilk, ilk yirmi içerisinde değilim. E, TUS, e, strateji gerektiren, iyi çalışma gerektiren, doğru kaynakla çalışma gerektiren bir sınav. E, ayrıca belirtmek isterim ki TUSTime'ın, e, denemeleri de gerçekten çok kaliteli. Ben de, e, TUS sınav, Nisan TUS'unu çözerken TUS sınavı değil de sanki TUSTime'ın bir denemesini çözüyormuş gibi hissettim. Özellikle klinik, e, sorularında. Denemenin mantığı, soruların, e, vaka soruları özellikle TUS'a çok yakın. O yüzden, e, deneme benim için çok, e, şey olmadı, zor olmadı çözmek. Denemeleri herkesin girmesini tavsiye ederim. TUSTime'ı, InfoTUS'u, e, ve kaynaklarını arkadaşlarıma, sınava girecek herkese gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. E, pişman olmayacağınızı düşünüyorum. Doğru çalışmayla, doğru stratejiyle, doğru kişilerle, e, çalışarak kazanmak mümkün TUS'u. Sınava giren herkese geçmiş olsun diliyorum. Nisan'da ve Eylül'de girecek arkadaşlarıma, tüm meslektaşlarıma, e, gönlünce, dilediğince seve seve yapa-, yapacağı bölüm kazanmalarını temenni ederim. Herkese teşekkür ediyorum.